Neden pre-seed veya seed yatırımlar bu kadar az?
Emin olun, yani 100 milyon dolar olsa 90 milyon dolarını eve yatırır.
Girişimlerin en çok yaşadığı problem.
Ekiplerinde satıcı yok.
Dünyanın en zengin adamı Elon Musk bir girişim yaparken kendi parası yok mu bu adamın cebinde? Niye yatırımcılarla yapıyor bu işi?
O hisseler satılmazsa kağıt üzerindeki 100 milyon dolarlık kelimenin hiçbir önemi yok.
Ben de unuttum.
<laughs> Yani bu değişmez kuraldır.
Kasa her zaman kazanır.
Kasa her zaman kazanır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konuğum ekosistem için oldukça değerli biri. 5 parmağında 5 marifet olan Murat Özanlar. Kendisi hem girişimci, hem yönetici, hem eğitmen, hem de mentor. Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk daveti için. Teşekkür ederim.
Abi kısaca bize kendini ve yaptığın işi tanıtabilir misin?
Aslında ben mühendis kökenliyim. Jeofizik artı endüstri okumuştum. Kalite yönetim sistemleri danışmanlığı yaptım uzun süre. Benim için önemli bir tecrübeydi. Türkiye'deki özellikle KOBİ ve OBİ seviyesindeki şirketlerin iş süreçlerini öğrenme, düzeltme tecrübesi yaşadım. Daha sonra marka patent sektöründe yer aldım ve daha sonra önemli bir kırılım noktası var. Bir kariyer mentörü arayışına girdim ben. Amerika'da Silikon Vadisi'nde teknoloji şirketlerine founder arayan, co-founder arayan, bulan, yerleştiren bir Türk esasında mentöre denk geldim. Günün sonunda şöyle bir planlama çıktı. İşte mühendissin, iş süreçleri bilgin var, sanayi tarafını biliyorsun, markalaşma, patentleşme gibi önemli kısımlardan geçmişsin, teknoloji kısmın eksik. Teknoloji şirketlerine, Ar-Ge şirketlerine, yazılım üreten şirketlerde satış, pazarlama, iş geliştirme, ihracat, proje danışmanlığı gibi yerlerde görev aldım. Hem yabancı hem yerli şirketlerde çalıştım. Orada bir fark gördüm. Yerli şirketler mühendislik anlamında fena değiller aslında. Hani iyi işler çıkartabiliyorlar. Fakat yabancı şirketlerdeki fark, bunu çok iyi pazarlıyorlar. Çok iyi business modellere sahipler. Fakat girişimciliğe giriş noktam şöyle oldu. İyi işleri, büyük işleri yapıyorum. Fakat ya ben kendim aslında bu başarıyı sağlayamaz mıyım? Türkiye'deki teknoloji şirketleri dönüştürebilir miyim diye. <clears throat> Ve ondan sonra kendi işimi kurgulamaya karar verdim. İlk önce markadan başladım. Key of Change diye bir marka ismi geldi aklıma. Değişim anahtarı. Çünkü değişim süreci zihinde başlıyor. Yani zihni değiştirirsek başarı elde edebiliyoruz. Zihin değiştiremezsek şirketler kendi bildikleri yoldan devam ediyorlar ve yolda öğreniyorlar birçok şeyi. Türkiye'deki teknoloji üreten, yazılım üreten şirketlerin gelişimini sağlayacak, ticaretini büyütecek, uluslararası pazarlara açılacak o ticari zekayı vermek adına bir danışmanlık şirketi kurmaya karar verdim. Hikayem bu. 2012'de kuruluş böyle başladı.
Senin yaptığın işi ekosistemde benzer işleri yapanlardan ayıran tam olarak nedir?
Bir teknoloji şirketinin ticarileştirme konusunda çok iddialıyım. Ticari zekayı çok iyi verdiğimi düşünüyorum. Bizi farklı yapan zaten bilgi üretiyor olmamız. Yani bizim diğer danışmanlık ya da mentor şirketlerinden ayıran en önemli fark, bilgi üretiyoruz.
Teknoloji şirketleriyle, girişimlerle iç içesin. Girişimlerin en çok yaşadığı problem veya ekosistem içinde en çok yaşandığını gördüğün problem nedir?
Teknoloji girişimlerindeki en büyük 3 problem, kaliteli bir ekibe sahip olmakta zorlanıyoruz. Hep founder var.
Ama kaliteli girişim ekibi çok az. Founder'ın sadece girişimci olması yeterli değil. Ekibindeki diğer tamamlanması gereken ekip üyelerinin de girişimci ruhunda olması lazım. Çekirdek kadrodan bahsediyorum. Birincisi bu. İkincisi ürün pazar doğrulama olayında çok yetersiziz. Yani sahaya çok az iniyor girişimci. Hatta hiç inmiyor diyebilirim. İlk önce problemin valide edilmesi lazım. Böyle bir problem gerçekten var mı? Varsa bu problem derin mi? Problem varsa, derindeyse yeteri kadar kar elde edemeyeceksiniz. Çünkü insanlar para öderken zorlanacaklar. Eğer siz müşterilerinizi ikna etmeye çalışıyorsanız demek ki problem derin değil. Problemi derin yaşayan bir işletme ya da çalışacağınız, satacağınız kitle eğer doğru bir fiyatlandırma yaptıysanız o parayı öder. Olarak siz çok fazla ikna etmeye çalışmazsınız. Buradaki birinci doğrulama çalışması bence problemin gerçekten yaygın bir şekilde büyük pazarda bir problem ve derin bir acı yaratıp yaratmadığını tespit etmek. Girişimci hiç bunlara bakmıyor. Bir tane problem tespit edip hemen ürün yapmaya başlıyor, MVP yapmaya başlıyor. Daha sonra hadi problemi tespit etti. Bu problemi için geliştirdiği çözüm önerisi. Bu doğru mu? Bu doğrulama da yapmıyor. Belki ürettiği yani problem doğru ama ürettiği teknoloji yanlış belki. Yanlış belki. İkincisi de bu. Daha sonra fiyatlama. Bu doğru. Fakat pazarda fiyatlama doğru mu? İş modeli doğru mu? Burası doğru değilse yine patlıyorsun. Doğru ürün pazar uyumu en son gelen konu. Ve ben genel anlamda Türkiye pazarında en büyük gördüğüm, yani binlerce girişimle beraber oldum. En büyük problem ürün pazar uyumundan önceki doğrulanması gereken aşamaların doğrulanmadan MVP'ye geçiş. Üçüncüsü de 3 madde sayacağım. Cash, nakit.
Nakit.
Nakit bulamıyoruz.
Türkiye'de yatırım ekosisteminde neden pre-seed veya seed yatırımlar bu kadar az?
Şimdi bu herkesin merak ettiği bir şey. Pazarda doğru bildiğimiz yanlışlar var aslında. Pre-seed, seed, tohum öncesi ve tohum yatırımı aslında daha satış yapmadan önce bir tanesi MVP doğrulamak için tohum öncesi yatırım pre-seed. Seed yatırımı ise ürünün doğrulaması için harcanan paradır. Ama Türkiye'de bu iki tur yatırım alabilmeniz için sizden beklenen fatura kesmenizdir.
Seri A beklentisi ile pre-seed yatırım yapılıyor.
Evet. Evet. Şimdi bu karmaşayı girişimci çok iyi bilmiyor. Yatırımcı da bilmesin istiyor girişimci bunu. Riski niye alamıyor? Soru bu. Yatırımcı neden ürün doğrulanmadan önce girişime neden yatırım yapmakta bu kadar çekinceli? Parası mı yok? Ben para olmadığını düşünmüyorum. Çünkü tanıdığım yatırımcıların çoğunun parası var aslında. Onlara sorduğumuzda güvenemiyoruz biraz daha. Yani garanti at oynamak istiyor. Ben de onlara diyorum ki yatırımcıya, yani garanti at oynayacaksan bu girişim yatırımcılığı değil.
Hı. Bu girişim o zaman melek yatırımcı diye kaydolma.
O zaman bu bir hisse senedi işine girer. Git hisse senedi al. Girişim yatırımcılığında pre-seed ve seed'de daha para kazanmadan önce yatırım yapıyor olmanız lazım. Bir kere Türkiye'deki yatırımcı zihniyeti zaten yanlış. Ama bu nasıl sebebini söyleyeyim. Yani yurt dışında neden bu aşamalarda para yatırılıyor da Türkiye'de yatırılamıyor? Bakın pre-seed ve seed yani tohum öncesi ve tohum yatırımı ürüne, çözüme, probleme yatırılmaz. Bu para founder yatırılır. Yatırımcı, melek yatırımcı dediğimiz bu pre-seed ve seed yatırıma giren melek yatırımcı founder'ın bu işi yapıp yapamayacağına, yapamazsa tekrar küllerinden doğabileceğine ya da 10 milyon dolarlık, 50 milyon dolarlık Bir şirket olduğunda o şirketi yönetme becerisine sahip olabileceğine, ürünü pivot etmek zorunda kaldığında, pazara girdiğinde o pivotu gerçekten yapıp eski ürünü bırakıp onunla devam edip savaşmaya devam edecek en az 10 yıl her şeyinden, özel hayatından tamamen feragat edip buna emek verecek bir profil mi? Şu anda Türkiye'deki melek yatırımcılar böyle bir profili nasıl analiz edip seçebileceklerini bilmiyorlar. Bu yüzden ne yapıyor? Sen diyor ki bir çık, bir kendini ispatla, birkaç fatura kes. Ondan sonra ben sana ilgileneyim diyor. Problemimiz bu. Yani bu analizi yapamıyorlar.
Dünyanın en zengin adamı Elon Musk. Bir girişim yaparken kendi parası yok mu bu adamın cebinde? Niye yatırımcılarla yapıyor bu işi? Bir girişim, bir startup, kurucusu ölçeği fark etmeksizin neden yatırım arar?
Sağlıklısı aslında, yani Türkiye için söylüyorum, satarak büyümektir. Şimdi konjonktür değişti. 10 sene önce burn dediğimiz, yakma dediğimiz, al yak, al yak, değerlemeyi büyüt, sonra ölçeklen vardı. Şimdi artık karlılık dönemi. Karlı olmayan bir şirketin bir esprisi yok. İstediği kadar yatırım alsın. O yüzden benim girişimcilere tavsiyem şu: bir kere 0 lirayla işe başlanmaz. Yani cebinizde hiç para yok. TÜBİTAK destekleriyle ya da kitlesel fonlamadan aldığınız rakamlarla hayatta kalmaz mümkün değil. Yani seri A'ya çıkamadığımız müddetçe pre-seed ve seed'den sonra şirketin %99 zaten ölüyor. Yani burada amaç şu, yani pazarın büyüklüğünü Türkiye'den dışarı çıkartmamız gerekiyor. Biz konfor alanımızdan dışarı çıkmıyoruz. Şimdi iki ekip dedim yani problemlerden biri. Bakıyorum ekiplerde binlerce pitch deck yani sunum dinliyoruz. Ekiplerinde satıcı yok. Adamın hedef kitlesi ayakkabıcılar diyelim ya da mobilyacılar. Mobilya sektörünü bilen ekipte kimse yok. Adam yazılım üretiyor. İki tane mühendis. Kim satacak bunu? Ya daha ekip kurulma aşamasındayken satıcı ekipte olması gerekiyor. Bu birinci kural yani bizim baktığımız. Satıcı içeride olacak. Bak marketingçi demiyorum. Bunu outsource edebilirsin. Ama içeride olmak zorunda. Şimdi içeride olmadığı için, satış yapamadığı için para arıyor. Halbuki pre-seed ve seed aşamasında aslında ufak tefek satışları kendi yapabilir girişimci. Fakat bunu yapamıyor. O yüzden pazarın da bir pompalaması var.
Ben bunu teknik adamlarda daha çok görüyorum. Teknik temelli insanlarda daha çok görüyorum.
Evet, teknik ha. Tabii şimdi teknik insanlar olduğu için satışı bilmiyorlar. Şimdi Canvas'ta kanallarınız ne diye soru var. Adam kanal bağlamayı da bilmiyor ki. Kanala ne diyecek? Ben bir tane ürün yapıyorum. Markan yok, bir şeyim yok. Benim ürünümü benim adıma satsana. Sana da %20 kar payı vereyim. Ya adam seni niye kale alsın ki? O yüzden girişimci yatırım aramak durumunda kalıyor. Ekibi yetersiz. Bakın tekrar dönüp dolaşıp başa geliyorum. Doğru bir ekip kurgulaması yok. Bakın teknoloji konusunda yetersiz olduğunu görüyorum. Ben şimdi üretimlere bakıyorum. Yapay zeka yapıyorum diyor. Herkesin AI diyor. Ya hangi tool'u kullanıyorsun? Hangi algoritmayı kullanıyorsun? İşte Python bilen ekibin kaç senedir bu işi yapıyor? Bakıyorum ekibe. Yok abi şöyle biz. Yani konuda gerçekten uzman insanlardan oluşan girişimler de çok az. Şimdi ben burada yatırımcıları korumuyorum, girişimci de korumuyorum. İki tarafında problemi var. Bizim yatırımcı garantici. Emin olun yani 100 milyon dolar olsa 90 milyon dolarını eve yatırır, arsaya yatırır. Kalan 1 milyon 2 milyon dolarını girişim yatırır. Bizde öyle bir kafa var. Yani girişim yatırımcılığı bence daha henüz hala bu kadar sene geçmesine rağmen oturmadı. Ama girişimci de şu doğrulama çalışmasını, sahaya inme çalışmasını, doğru ekip kurma çalışmasını yapamıyor.
Yurt dışında belli bir ölçeğin üstüne çıkan şirketlerin sahipleri birbirleriyle didişmeye başlıyor. İşte bunu en çok Elon Musk'ta görüyoruz. Sam Altman'ı dürtüyor. Oradan Zuckerberg'ü dürtüyor. Hatta bir yayında Zuckerberg'ün şöyle bir söylemi var. Diyor ki Elon Musk beni kafes dövüşüne davet etti. Ama bizim burada böyle şeyler çok görmüyoruz da duymuyoruz da.
İşte o ölçekte, o büyüklükte işletmeler olmayınca doğal olarak öyle şeyler de görmüyoruz, duymuyoruz. Bunlar bir pazarlama çalışması, marketing çalışması aslında. O boyuttaki şirketlerin birbirleriyle atışmaları, pazarın yönlendirilmesi. Hani hükümet tabii pazarlama.
Tamamen pazarlama.
Yani bu değişmez kuraldır.
Kasa her zaman kazanır.
Kasa her zaman kazanır.
Bu hafta konuğum Key of Change firmasının kurucusu Murat Özanlar'dı. Kendisine yayınımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Bu haftaki yayınımız Ostim Teknopark'taydı. Ostim Teknopark'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.